Ünlü sanatçı Alişan ve eşi Buse Varol sosyal medya üzerinden yeni karelerini paylaştılar. Ünlü çift Instagram hesaplarını aktif kullanarak günlük durumlarını hikaye kısmından bizlerle paylaşmayı asla ihmal etmiyor. Her gün yeni karelerini hayranlarının beğenisine sunan Alişan ve Buse Varol, sosyal medyada en örnek, en çok sevilen çiftlerden biridir. Aynı zamanda tüm sosyal medyada en çok ilgi odağı olan çift desek yanılmarız. Ben de bu güzel ailenin en son paylaşımlarını derleyip kanalımda sizlere sunmak istedim. Değerli izleyiciler, umarım sizler de videomdan beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezsiniz. O halde bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın. Size iyi seyirler.